Hello everyone. Bugün sizinle birlikte Arsenal oynayacağız. Ama maalesef ki yani fark etmişsinizdir. Başı yanımda yok. <laughs> Neyse. <clears throat> Bugün sizinle ben beraberim. Sizinle bu silah oyundan önce sesleri bir açalım birazcık. Umarım kulağımız patlamaz. Tamam, patlamadı. Ve böyle oynayacağım. Sohbet muhabbet edeceğim. Komiklik yapmaya çalışacağım.
Ne kadar komik ya.
Hadi bakalım. Evet, başlar şimdi göreceksiniz. Bakın nasıl sıkacağım onları arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Lan nereden vuruyorsunuz ama? Ya osur. Aha yanıyor. Oç yanıyor. Öldü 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 öldü. Öldü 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 öldü. Vurun onu. İşte bu. Lan minigun verdi. Çüş. Geliş. A. Geldim. Hop hop. 38. Lan oğlum ne oluyor? Çözemedim ya. Oo. Böyle bir eğimsizlik görmedim ben. Adam neremde? Neremde? Adamlara zeki battım ya. Bu ne lan? Asisti direkt kill olarak sayıyor bu oyun. Mükemmel bir şey. Vay osuruk be. Kendimi mi vurdum? Allah'ım ya.
Hepsi lan kitap bile pastaymış.
Halledeceğim onu. Ah! 3-4 maç atarık. Gene mükemmel. Şimdi bak cross kare oldu böyle. Halledeceğim. Hop. Ben bu oyunun ne sporcusuyum arkadaşlar. Söylemiş miydim? Ve hop hop hop. Ne nasıl dördüncü ya? Bir kill daha alsaydım üçüncüydüm. Sonraki serimize geçelim arkadaşlar. <laughs> Baby'ler attım. Şimdi sikeceğim ebelerini. Şimdi sikeceğim ebelerini. Yani avugunan adam vuramadım az önce. Geldi girdi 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 girdi. Pick up pick up pick up pick up. Çok iyi ol, çok iyi ol. Oo, iyi kaçtım. İzleyin şovu izle. Aldım ikisini de.
Aa, ikinci bir silah olsa keşke. Vurun şunu. Şunu biri vursun ne olur. Arkada arkada. Lan nasıl vurdu? Gel lan şuraya. Aynı anda vurduk. Mouse hareketlerin başınızı döndürebilir. Ne oluyor? Kim kimi? Bir adamla kill şeklimiz aynı. O yüzden durmadan geliyor ses. 3 2 1. Silahın ucunu görür görmez yapacaksınız. Bak gördün mü? Silahın ucunu gördüm. Silahın ucunu gördüm. Birinciliği aldım direkt. O sağımızda, sağımızda, sağımızda. Bizim sağımızda. Geri burada ya. Geri burada, geri burada. Oha. Nasıl bir MS var derim onu. Geldi, geldi, geldi. Oha. Bu adam hile bu arada. Bir de benim şeyi takmış benim klonumla. Geliyor. Aha geldi. Biri uçuyor, biri uç. O adam ölüymüş zaten. Ben diyorum uçuyor amına koyayım. Allah Allah, saçmalığa bak ya. Taciz suç mu ya? Oo. Ya çüş, bu adam hile. Şat diye vuruyor ya. Lan cesedimi gördüm, nasıl oldu o? E burada doğuyoruz. Aa! Jumpscare yedim abi. Oo. Ya aldım intikamımı. Now diye biri aldı. Bir dakika, bir sonraki elimize geçelim. <laughs> Kademe neyi ver? Aç bakayım kademe. Haydi geldim bakalım. Ha, Max Payne geliyor. Hazır mısınız? Max Payne. Aa, amına ooo, ne oldu şimdi? Kim daha erken vuruyor? Bu ne oğlum ya? Bok gibi silah o, biliyoruz. Oğlum o ne? Hop zehir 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 zehir. Arkamızda arkamızda. Bak arkamızda dedim ben. Boşuna demedim ya.
Kulak verin bu dediklerime.
Of of of. Arkadaş neymiş? Hemen burada 3 2 1. Silahın ucunu gördün. Ya gene bu cesedimi fark ettim ya. La adam varmış. İyi vuramadı. La bıçağı çektim ya. Oyun çok seri bir oyun. O yüzden böyle hareketler yapmam gerekiyor. Nereye gidiyorum ya? Tam burada. Ya oğlum. Aa, adamın kolu beni hep aşağıda dönüyor olay ya. Şunu biri vursun. Geçmiş olsun diye bir de kart koymuş. Ya ananı avradı. Aa. Ama böyle saçmalık var mı?
O silahı ben çekene kadar. Tamam, çok güzel. Oh yeah. Hep de aynı anda ölüyoruz ya. O Deagle geldi. Aa. Hile.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.